Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı çok kolay, görüntüsü çok şirin, harika bir pasta tarifi vermek istiyorum. Pastamızın yapımına başlayalım. İyi seyirler. 3 adet yumurtaya 1 su bardağı toz şeker ekleyip şeker eriyip rengi açılıp köpürene kadar çırpalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekleyip çok kısa bir süre daha çırpalım. 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Mikserin düşük devrinde yine çok kısa olacak şekilde çırpalım. Videoda görüldüğü gibi akışkan bir kıvamda hamur elde edelim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dökelim. Özellikle kenarlara gelecek şekilde yayalım. Önceden ısıttığımız 170 derece fırında çok kızartmadan pişirelim. Kreması için 1 su bardağı soğuk süt, 1 paket toz krem şantiyi rengi koyulaşana kadar çırpalım.
Ben içerisine 3 adet de muzu küçük küçük keserek ekledim ama bu şart değil, eklemeye de bilirsiniz. Ya da muz yerine çilek de kullanabilirsiniz. Çilek de pastamıza çok güzel bir lezzet verecektir. Kekimiz de çok güzel bir şekilde pişti, yumuşacık oldu. Şimdi bir kalıp yardımıyla ya da bardak yardımıyla kesiyoruz. Pastanın kekini ben sade olarak yaptım ama dilerseniz içerisine limon kabuğu veya portakal kabuğu rendesi de ekleyebilirsiniz. Kalan kekleri de böyle bir robot yardımıyla veya elimizle de ufalayabiliriz. Küçük parçalar haline getiriyoruz. Şimdi kremamızı üzerine sıkalım. Ben krema sıkma poşetiyle kremasını yerleştirdim ama bir kaşık yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Çok düzenli olmasına gerek yok. Zaten kek kırıntılarını üzerine yerleştirirken elimizle düzelteceğiz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Görmesini istediğiniz yakınlarınızla, arkadaşlarınızla da tariflerimi paylaşabilirsiniz.
Pastayı hazırladıktan sonra kapalı bir saklama kabına yerleştirip buzdolabında bir gün bekletirseniz daha da lezzetli oluyor. Kıvamı çok güzel oluyor ama eğer bir gün beklemeyecekseniz de mutlaka bir 5-6 saat buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyorum. Sizlere pastamın dokusunu da gösterip veda etmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve yapımı da çok kolay bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.